Ekranlarınıza yansıyor. Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu Başkanı Bolat'tan açıklamalar var. Boeing'le iki yüz elli uçak alımı için görüşüyoruz şeklinde Bloomberg News'in e, vermiş olduğu bir e, bilgi ekranlarınıza şu anda yansıyor son dakika gelişmesi olarak. Şimdi piyasalara dair bugünün beklentilerini alalım. Allbatross portföye gideceğiz. Fon yöneticisi Filiz Özcan bizimle beraber. Filiz, günaydın, hoş geldin.
Günaydın Reyhan, teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Şimdi dün ulaştırma öncülüğünde biraz daha yükselişlerin olduğunu gördük. Bir taraftan hacimde bir toparlanma var. Çünkü geçtiğimiz haftalarda yüz milyar T L'nin altına gerilemişti. Oradaki biraz daha hani yukarı yönlü bir hareket olduğunu görmek mümkün oluyor. Ama acaba e, burada hani hacmin devam etmesini, yükselişle devam etmesini bekler miyiz? Ve bugünün öne çıkan sektörü şimdiye kadar bu saatlerde nedir? Neler beklemeliyiz bugün için?
Ee, yaklaşık sekiz iş günü oldu. sekiz iş günü boyunca sürekli düşen bir e, Borsa İstanbul görüyorduk. Dün e, güzel bir tepki geldi. Açıkçası bugün bu hareket, eğer dün başlayan hareket devam edebilirse düzeltme e, bitti diyebiliriz diye düşünüyorum. Bunun için tabii on bin dört yüz seviyesinin üzerinde kalmamız e, önemli. Tabii ki senin dediğin gibi ha, e, işlem hacmini de desteklemesi önemli olacak. Sanıyorum dün e, Sayın Mehmet Şimşek'in açıklamalarından da piyasa biraz e, pozitif etkilendi. Haziran ayına ilişkin yine dün konuşmuştuk. Gri listeden çıkma beklentisi var. Bunu Sayın Mehmet Şimşek demeçlerinde sürekli dile getiriyordu. Dün de e, biraz daha sanki bu ihtimalin arttığına yönelik e, demeçler verdi. Bunun olumlu yansımasını gördük. Yurt dışında da yine keza on yıllık tahvil faizlerinde A B D'de baktığımız zaman tahvil faizlerinde de bir gerileme oldu gelen e, veri sonrasında. Bunların hepsinin etkisiyle birlikte pozitif tarafta kaldı. Bugün e, dediğim gibi açıkçası düzeltme bitti mi? Tamam mı, devam mı? Biraz bunun e, seyri açı, seyrinin netleşmesi açısından piyasadaki hareketlilik önemli olacak. on bin dört yüz seviyesinin e, desteğimiz aşağıda, yukarıda on bin yedi yüz, on bin yedi yüz elli civarından geçen e, dirençlerimiz var. İlk hedeflerimiz diyelim. Buraya kadar e, erişebilirse piyasa iyi bir e, güç toplamış olacak. Sektörel bazda baktığımız zaman evet, dün havacılık oldukça hareketliydi. Bugün sektör genelinde hareket devam ediyor tam diyemeyeceğim ama tek tük hisselerde gördüğümüz sektör hisselerinde yine pozitiflik var. Sigorta sektörü özellikle dün de hareketliydi, bugün de hareketliliğini devam ettiriyor gibi gözüküyor. Telekom tarafında hızlı bir yükseliş görmüştük. Bugün orada da bir miktar realizasyonun ön plana çıktığını görüyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Filiz aktardıkların için. Filiz Özcan bizimle beraber de Allbatross Portföy Fon Yöneticisi. Şimdi kısa bir ara.